<laughs> İlahi Nafiye Hanım, siz beni güldürdünüz, Allah da sizi güldürsün.
Amin amin.
Rahmi?
Aa, Mukaddes, hayırdır? Niye geldin?
Aa, ne demek o canım? Evimi görmeye geldim.
Aa,
E, bitmedi ki daha. Niye geldin şimdi? Bak Elif'i de getirmişsin.
E oturacağım evi göreyim bir zahmet ha?
Yarın görecektin.
Taşınırken.
Ben sizi düşündüğümden söylüyorum. Neyse, gel gel. Nafiye Hanım'la tanış, ev sahibimiz.
hoş geldiniz. Ben de üst dairenizde oturuyorum.
Ben de Nafiye Hanım, Nafiye Hanım deyince böyle yaşlı başlı biri zannetmiştim.
Aa, teşekkür ederim. Ee, bir çay içer misiniz siz de?
Yok sağ ol.
Ee, Rahmi abiler de bugün çok yoruldular. Ben de biraz börek yaptım çayın yanında yesinler diye.
Allah razı olsun.
Rahmi abiler.
Ben size oturacak bir tabure getireyim en iyisi.
Yok yok, zahmet etmeyin, ben alırım, ben alırım.
Yok yok, sesleniveririm kıza.
Yok yok.
Oya! Oya!
Efendim anne.
Kızım sandalye getiriver buraya.
Tamam.
Oya benim kız.
Ha, evlisiniz demek ki.
Aa, yok, eşimi kaybettim maalesef.
Başınız sağ olsun.
Ee, siz de sağ olun. Ee, benim de sizin gibi bir kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, sağ olun. İşte apartmanda bana eşimden kaldı. Dairelerin kirasıyla geçiniyorum çok şükür.
Ha Mukaddes buyur.
Ee, ben sizi daha fazla tutmayayım ha?
Olur mu öyle şey?
Aa, daha sonra yine gelirim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Yine gelin ama, yine gelin.
Aa, gelirim tabii. Komşuyuz. Bundan sonra daha sık görüşürüz. İyi günler.
Size de, size de. Ne oldu? Beğenmedin mi evi?
Bakmadım daha Rahmi, nereden bileceğim?
Neyi tutsam elimde kalıyor ya. Rahmi!
Efendim?
Gel şu kulp çıktı. Gel tamir et şunu.
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz Nafiye Hanım. Buyurun, buyurun.
Aa, yok geçmeyin, ben şunu verecektim.
Ne bu?
Merhaba.
Haftaya apartman toplantısı var da.
Anladım.
Yöneticiliği bırakmak istiyorum ama komşular beni bırakmıyor. İki numaradaki Hale Hanım da yardımcılığımı bıraktı, yalnız kaldım. Bir toplantı yapalım da bir yönetici yardımcısı seçelim istedim. Ee, ben size önereceğim Rahmi Bey.
Beni mi? Beni. Olur olur. Beni önerin, olur beni önerin.
Olmaz olmaz. Rahmi böyle şeylerden anlamaz çünkü.
Niye anlamazmışım? Anlarım. Yaparım ben, yaparım. Vallahi seve seve yaparım. Beni önerin siz.
Ee, tamam o zaman haftaya toplantı bizde saat on birde. Kendinizi ona göre ayarlayın.
Tamam tamam. Siz hiç merak etmeyin, tamam. Şey yap. Buyurun bir kahvemizi için.
Başka zaman inşallah. Şimdi dışarıda birkaç işim var. İyi günler.
İyi günler, iyi günler. Size de iyi günler. Size de. Niye yapamaz diyorsun? Niye atlıyorsun her lafa?
Sen iyice şaşırdın Rahmi ha. Allah Allah. Yönetici yardımcısı olmak kim sen kim be?
Yaptığım zaman görürsün ama. Bir daha da kimsenin yanında bana böyle davranma. Hiç kimsenin, tamam mı?
Adamın huyu değişti resmen. Hep Fatmagül ben sana ne diyeyim? Beni düşürdüğü durumlara bak. Ben de senin burnundan fitil fitil getirmezsen bana da mukaddes demesinler. Yavaş be yavaş. Bir de evi yıkın başıma. Eh, bir uyutmadılar ha. Vallahi delim çıkacak benim bu evde. E Rahmiye Fatmagül. Allah sizi bildiği gibi yapsın inşallah.